Selamünaleyküm. Doblo iki bin beş iki bin dokuz arası klimalı modellerin kalorifer kutu iç tesisatı. Rezistörü üzerinde, klima rölesi üzerinde. Şöyle rölenin kodlarını alalım. Şu kısmı evapatörün üstündeki sensördür. Evapatöre geçmedir bu. Sıcaklığı okur. Röleye bağlı. Şurası da kumanda panelinin arka tesisatı, ışıkları, kalorifer anahtarının soketleri. Bu şekilde iki bin beş iki bin dokuz model arası Dobloların, klimalıların özellikle kalorifer kutu tesisatıdır bu. Şase numarası verirseniz araca uyup uymadığına bakarız.